Saat önce diyor. Harbiden 968 bin. Kesin vardır. Neyse canları sağ olsun. Okey. Şimdi bir dakika, biz neleri izledik, kafam dağıldı. Bunu eliyorum. Bu sıkar. Şunu çok merak ettim. Gerçekten ışın kılıcı yapmış herif. Bir de bir video izleteceğim size şimdi, kafayı yiyeceksiniz. Yani bir insan bu kadar yetenekli veya bilgili nasıl olabilir bir handcraft işinde diyeyim. El işi işinde. Handcraft aklıma ilk o geldi. İzletiyorum. Geçen gün kuruldum izledim herifi. Bakar mısınız abi şuna? 3D printer'la başlıyor olay. Bak hızlandırarak izleteceğim. Bekle. Bastı. Maskeyi oluşturdu. Bu maskenin kendisi değil. Kalıbını yapıyor. Maskenin kalıbını çıkartıyor. Evet, Kaptan Amerika'yı yapıyor şu an. Şimdi masasını, yani üstüne giydireceği alanı yapıyor. Daha bir şey görmediniz. Daha ne oynuyorsunuz oğlum? Evet, cansız mankenden göğüs kısmını yaptı. Tamam bak, bundan sonrasını izleteceğim. Yok. Bu şu an yaptığı kilden çalışma bu değil. Bu da kalıp. Şimdi bu yüzün kalıbını çıkartıyor. Belki aynı kişi yapmıyordur. Aynı kişi yapıyor ya.
Merhaba.
Hoş geldin. Ben olsam onu o şekilde bırakır kullanırdım bu arada kilden. Ama bak bu çöp artık. Bununla işi yok. Onlar gitti. Sonra editleyip başka suratlar yapıyor onlardan. Gördüğüm kadarıyla. Bak çıkardı. Asıl olay bu. Lateks falan herhalde bu.
Video yeter abi. Kardeşim bugün video değil. Tövbe yarabbim ya.
Hayır yeter.
Hayır yeter abi. Video yeter. Full emek ya. Bak kalıbını çıkardığı şeyi asıl şimdi maskeye çevirdi. Miğfere. Sen de yaparsın. Oğlum benim elim yeteneklidir yaparım ama bu bilgi meselesi yani. Bunları tecrübe etmiş olman ve biliyor olman lazım.
Teknik de var abi.
Sırf teknik herif. Ben olsam 3D printer'dan suratını basar boyarım amına koyayım. <laughs> Baksana herif şunun için ne kadar uğraştı ya. Ahmet hoş geldin. Müthiş bir hobi değil mi ya? Terzilik desem var. İşçilik desem var. Abi işte detay kısımları ya. Çok eğlenceli. Ne bu? Metal Clips. İşte bunun gibi adamla sevişilir.
Ne alaka abi, nasıl oraya geldi?
Ne bileyim abimin değişik fantezileri var insanların ya. Maskeyi boyarken seviş.
Detaydan mı takıldı?
Baksana şunun için ooo.
Bunlar tek başınayken çok komik olur.
Abi şaka gibi ya. Oğlum birebir yapmış herif. Video linkini atarım. Adamın bir sürü videosu var böyle. Abi baksana ya.
Bayağı iyi.
Çok iyi yani.
Bayağı iyi bu arada ya.
Bak kusursuz yani, anlatabildim mi?
Aşırı iyi.
Bunları satıyor mu lan acaba? Ah siktir.
Abi o zaman hemen özelden atıyorum ben sana. Bunu ülkemizde de yapan çok yetenekli insanlar var.
Facebook grubu.
Ne kadara satıyor abi, baksana bir.
Nerede? Bir satıyor mu ki oğlum?
Orada bak abi, store.doyum.com.
Ama bu şey ya, bu modellemeyi, 3D modellemesini satıyor galiba burada. Bunlar şey 3D objeler. Tevo Tornado satın al diyor mesela. Ha, bu şey 3D printer'ın reklamı.
Makinenin
Steven Richter diye bir herif. Ve hani sadece şey yapmıyor adam. Bak mesela örnek vereyim. Hızlı hızlı geçiyorum. Abi çok...
Aa, hem maskesini hem kendisini yapıyor.
Evet oğlum ya, şöyle şeylerle uğraş. Şuna bir atölye açacaksın. Bunun bütün eğitimini alacaksın, araştıracaksın, öğreneceksin. Kapanacağım böyle, bunları yapıp satacağım bak. Yani hem çok güzel para kazanırsın hem de beynin ferahlar ya.
Kıyamazsın ki abi. Şunu yapıp satmak çok koyar adama bu arada.
Satarsın abi, satarsın. Çatır çatır satarsın.
Bilmiyorum. Ben satamazdım böyle bir şey yapsam.
Ya bak, evet, her birinin birer tane kendinde tutacaksın.
Hobiler bu kadar pahalı olmasaydı yapan olurdu.
Böyle bir showroom'un olacak. Ama serilerini satacaksın.
Ha evet.
Çok iyi ya.
Allah Allah. Dişlere mişlere bakar mısın abi? Mesela bu dişi yaptığı an neresi? Dur bakayım. Bunu galiba başka videoda var.
Joker kısmını hızlı yapmış galiba abi.
Evet, Joker'in ayrı bir videosu vardır.
Ya da daha önce yaptığını yapmış.
Aha da evet. E yok artık.
Oha, adam diş seçiyor oradan.
Oha!
Adam ağız imalatı yaptı ya.
Ne tiksiniyordur şunlarla çalışırken bu arada baksana.
Bak bunun da kalıbını çıkardı. <laughs> Dişler de orada kaldı amına koyayım. <laughs> Yok oraya döşüyor gene. Ya, siktir lan.
Fazla iyi ya adam.
Bu herif profesyonel bir adam çok belli ya. Yani hani bu filmlere milimlere çalışıyordur, bir şeyler yapıyordur bu adam. Senin yolladığın ne?
Ülkemizde abi yerli ve milli şekilde <laughs> bunu.
Ya arkadaşlar ben bunu bir ara bir keşfettim. Takıldık tamam mı?
Hastalık gibi bir şey bu.
Hastalık gibi. İncele babam incele. 25 bin liraya satıyor gidiyor galiba. 40 bin liraya falan satıyor bunları. Adamın hayata bakış açısı falan da çok garip. Yani böyle garip garip. Mesela bak görüyorum 7-8 bütün mahallenin çocuklarını toplayıp kafasına falan <laughs> geçirmiş hepsini. Her birine gözlük takmış mesela. Çünkü göz kısımları çok kötü duruyor. <laughs> Mesela bak 90 yaşındaki bir abi yüksek ve 12 yaşındaki bir çocuğa takmış.
<laughs> Korku filmi sahnesi gibi değil mi şurası ya?
Allah Allah.
Bir de abi şey hatırlıyor musun? Bunların biz bir de yaşlı dedeli versiyonu vardı bir tane. Böyle
Bir de iki
Evet evet.
poz veriyordu.
tane kendi yüzünü yapan bir abi satıyordu.
Var var. Var. Bunu istiyorsanız gidip aynısından yapıyor size. Mesela bak örnek vereyim. Ya hep bir konsept ve poz var, anladın mı?
Pozlar da harbi o karakteri dinliyor yani.
Bak ya hep bir senaryo var gördün mü? Mesela burada takılıyorlar. Hani hayat çok güzel. Yolda yürürken, kahvemi içerken, arkadaşlarla takılıp sakalımı tarıyorken, dükkanımdan çıkarken, kız arkadaşıma <laughs> fotoğraf çek. Bak sürekli sakal tarama durumu var. İş anlatıyor.
Mahalledeki kankilerle. Eve dönerken. Evdeyken. Aa bak bu reis.
Ha bu reis, bu reis, bu reis.
Biz bu reisten tanıdık.
Evet buyurun.
Bu reis böyle milyon tane konsepti var. Çayını içerken, tavla oynarken. Bak. Şık. Racon. Romantik. Seksi. Cool. Hala cool. Yetenekli. Sihirbaz.
Sihirbaz. <laughs>
İdolünü <laughs> izlerken. Çok değişik yani hani.
Bir de buna bak.
<laughs> Ya biz de boş değiliz yani.
<laughs>
Bizde de var yapanlar. Rahat olun. Abi çok başarılı adam ya. Çok başarılı adam ya. Çok özeniyorum şu an. Yapmak istiyorum yani.
Abi bayağı yetenek gerektiriyor bu arada ya.
Bakar mısın abi ki burada bak o kadar güzel şey yapmamış. Deri şeyleri yapmamış. Şu kısmının güzelliğine bakar mısın?
Ama paranın da yanında zaman da işi abi ya. Öyle oturdum yapacağım deyip yapamaz kimse bunu yani.
Tabii tabii. Yok. Acaba bu...
Bu arada çok yetenek ve bilgi gerektiren bir şey yapıyor adam.
Bence yetenek tabii ki de. O kaçmaz zaten ama şunun tekniğini öğrensen bir şeyler çıkartırsın ya.
Evet, en azından mutlu olacağın şeyler yaparsın yani.
Şimdi burada yetenek kısmı ne biliyor musun? Adam kilden modellemesini yaptığı adamın tipinin aynısını yapıyor. Anladın mı? Bir kere o bir yetenek zaten. Başlı başına. Ya onun hazır bir kalıbı yok yani. Alıp da herif içine doldurmuyor. Bildiğin kendi dizayn ediyor bunu. Şuraya bak abi.
One person.
Evet adam da bu. Kendini yapmış.
Ha bu adam mı?
Evet kendini yapmış bak.
Ben bu videoyu izlemiştim sadece bu adamın. Çok güzel bu arada bak bunun sonu abi.
Ah siktir.
<laughs>
Çok iyi ya.
Greb'e benziyor lan bu da. <laughs>
Evet, Greb'e benziyor biraz.
Bak Greb bu. Greb'in gülüşü.
Bir sakal uzatsa oluru var.
Evet evet. Bir de bir 2 kilo köfte yemesi lazım yayın esnasında. O ifade lazım yani.
Dünkü olayı hala unutamıyorum.
Neydi dünkü olay?
<laughs> Yok bir şey, yok yok.
Kordrin yaptı.
Ha yok lan ona girmeyin.